Şimdi Tokat'a gidiyoruz. Tokat'ta da bir sosyal deney yapıyor aslında arkadaş. Güzel bir haber bu. Kafasında çalışan bir muhabir anladığım kadarıyla, helal olsun gazeteci olarak. Bu sosyal deneyde Tokatlılara İsrail malı bir bisküviti veya gofreti soruyor. Önce yiyorlar, <laughs> ardından tepkilere bir bakın.
İsrailli bir markanın Tokat'a yapacağı yatırım hakkında hemşerilerimize sorular yönelttik. Bakalım neler söylemişler.
Güzel olmuş. Ağza yapışmıyor.
Bu ürün bir İsrail markası ve Tokat'ta fabrikalar açıp üretimi gerçekleştirecek. Tokat'a, Tokatlı'ya da bu anlamda destek sağlamış olacak. Bu yatırıma destek verme yorumunuz ne olur?
Sen şunu al. İsrail ürünü dedin değil mi? Kalsın.
Marka bu şekilde.
Olsun. İstemiyoruz. Sağ olun. Çekme abi sen de.
Tadını beğendiniz ama.
Olsun. Çekmeyin siz. Oturuyoruz. Rahatsız etmezsen sevinirim. Lütfen çekmeyin.
Tamam.
Lütfen. Çekme diyorum abi.
Lezzeti güzel mi? Böyle bir fabrikayı desteklerler mi?
Vallahi çok güzel. Açılsa çok memnun olurum.
İsrail açacak bu fabrikayı.
Aman! İsrail açarsa karşıyım.
İsrail markası istemeyiz. Zulümü görüyor musun İsrail'in zulmünü? Fabrika değil, dünyayı yapsa istemem.
Allah çok güzel. İstihdam sağlıyorsa ülkemiz için hayırlı olsun.
İsrailli marka olmasına dair herhangi bir Evet.
İsrailli mi? Yok, diyemeseydim keşke. <laughs> Allah.
Şey değil, ne olacak?
Yok yok, sağ ol.
İstihdama katkı sağlar.
Ya sağlamasın, bırak.
Kaç kişi var ne olacak?
Ya Küfrettireceğim şimdi, yapma gözünü seveyim.
60. şubeyi Tokat'a açacak bir İsrail markası bu. İstihdam da sağlayacak. Bu noktada
Yahudilerin ürettiği hiçbir şey yemek istemiyoruz yani. Almak da istemiyoruz. Onlara katkımız olmasın.
Olay bu. Yorumu size bırakıyorum. Kendi yorumumu da yapıyorum tabii ki. Cehalet diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani tamam, protestonu yap. O gofreti yeme de en azından, ama öyle bir sesini çıkar ki iktidar harekete geçebilsin. Öyle kolayla, gofretle, sakal tıraşıyla, saç tıraşıyla olmaz bu iş. Ve maalesef bunu sorgulayamayacak durumda olan insanlar var. Çok da güzel bir sosyal deney yapmış arkadaş. Tebrik ediyorum. Toplumun da çoğu böyle olabilir. Böyle olma ihtimali de yüksek. Ülkede yapılan zamları bir kez protesto etmediniz. Evet Recep Gelişken. Çok doğru söyledin. Bak o şimdi İsrail'i protesto ediyorsun. Evet, o gofreti alıyorsun, koyuyorsun, bilmem ne tıraşı bilmem neyi, kolayı alıp döküyorsun. Ama ülkede yapılan zamları bir kere olsun protesto etmiyorsun. Rahat mısın halinde? Rahatsan ne güzel. Rahat olduğun için zaten bunları yapıyorsun demek ki. İşte Türkiye'deki yurttaşlık bilincinin geldiği nokta bu. Herkes bu kadar bu seviyede değil tabii ki. Bundan daha yüksek seviyede olan insanlar var. Onlar da korkudan sesini çıkartamıyorlar veya toplumda organize Olamadıkları için seslerini çıkartamıyorlar. Ya da örgütlü mücadeleyi örgütleyebilecek bir kitlenin olmaması için, bir liderin, bir sivil toplum kuruluşunun, bir sendikanın, bir siyasi partinin doğru dürüst olmamasından dolayı yapamıyorlar. Şuna inanıyorum, daha doğrusu inanmak istiyorum. Bilinç seviyesi yüksek yurttaşlar umarım daha fazladır. Bilinç seviyesi yüksek, yani sorgulayan, eden yurttaşlar seviyesi umarım daha fazladır. Yoksa ilerleyemeyiz. Yani ilerlememiz bile mümkün değil. Ve her şeye teslimiyetle ancak cevap verebiliriz. Veya her şeye teslim olmakla yanıt verebiliriz. Ondan sonra da sindire sindire tepemize binerler. İşte İsrail'in yansıması Türkiye'ye bu şekilde. Bunlardan gidelim dedik. İsrail de vurmaya tabii devam ediyor. Hastaneler, hastane, Şifa Hastanesi falan kapandı. Bebek katilleri öldürmeye devam ediyor. Bebekleri, kadınları, masumları. Ve oradan büyük bir ihtimal yarın veya Perşembe günü de internet temelli kesilecek diye son bir açıklama geldi. Sağlıklı bilgileri orada bulunan işte bilgileri ulaştırabilen bazı insanlardan alabiliyoruz. Amerikan tıraşını unutmayın ama. Reklamı da iyi yapmışsınız arkadaşlar. En azından saçını öyle yapmasaydı.